Merhaba arkadaşlar, bugün size eşyalarımı gösteriyorum. Bir tane ayıcık panda. Bir tane pandalı kulaklık. Çok yakışıyor bana. Böyle bir resim guaj boyayla, bir de arkasında gün batımı var. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yarın size bir video atacağım. Çok güzel bir video. Pazartesi ve cumartesi gelin arkadaşlar. Pazar günü video çekeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir kombinim var. Onu yapacağım. Arkadaşlar gelmezseniz size küsebilirim. Bye. Arkadaşlar bu arada saçımı soruyorsanız annem boyadı. Ve ben üçüncü <laughs> sınıfımda dokuz yaşındayım. Ama öğretmen bana bir şey demiyor. Okulumun adını veremem çünkü gelirsiniz okuluma. Ama sınıfımı söyleyebilirim. Uça. Bye. Bye bye.